Aç başladım kayda, gel.
Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Merhaba. Dışarıda geziyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün dışarıda geziyoruz. Sonra korna kapacağız Ayruş yüzünden.
<laughs> Ya sen de korna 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 diye tuttun.
Ya Ayruş gel buraya. Seni korona yaparım telefonla. Ya arkadaşlar bu gelmiyor. Ölecek sonra, gel buraya. Şimdi sırada dönüş var. Arkadaşlar geziyoruz öyle.
Bir çimden koşalım gelin.
Bakın Ayruş. Ayruş arkadaşlar ne yapacaksın? Hadi Ayruş seni çekiyorum. Yürü. Ayruş yürüyordu arkadaşlar. Ayruş yürüyordu. Ayruş geliyordu ve Ayruş kazandı. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bakın gölgem. Aa, gölgemi göremiyorsunuz. Ayruş.
Hadi gelin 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 gelin.
Ayruş yarışma yapacağız.
Ha?
Yarışma yapacağız.
Ne?
Çok güzel bir yarışma.
Ne?
Ananın dünyası böyle yapacağız. Ananın.
Onun dünyası bambaşka.
Ben kazandım. <laughs>
Hadi bir kırmızı banka oturalım.
Ne?
Kırmızı banka oturalım.
Yok ya mikrop. Hadi bak şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Buradan başlayacağız. İlk önce babamın yanına giden kazanır. Ya da annemin, hangisi?
Tamam. Tamam. İkisi olur.
Tamam ikisi. İkisine ilk gelen kazanır. Gel ama yanıma.
Ama benim en büyük olmam gerekiyor.
Tamam hadi sen kırmızıya git.
Ya.
Ben de biraz arkanda durayım. Arkadaşlar şimdi yarış yapacağız. Hadi hadi. La başlamadım ki ben daha, gel. Ya ama geriye gel canım. O zaman ben de geleceğim yanına. Hayır çizginin gerisine. Hayır hiç laftan anlamıyor ya. Kazanmak için. Ama önümden çıkacaksın tabii. Oraya da gitme. Şöyle gel şöyle. Arkadaşlar laftan anlamıyor.
Ben çimenlerle koşayım biraz.
Ya. Bir, iki, üç. Aman dünyası. <laughs>
Oh.
İyi misin?
İyi.
İyi misin? Arkadaşlar Ayruş kaza geçirdi burada.
Oh.
İyi,
Yürüyemiyorum.
İyi misin? Annem nasıl bir şey yaptın?
Yürüyemiyorum. Oh.
Olmazsana. Arka az çıkar. Düştü düştü arkadaşlar. İz yapmış şuraya.
Oh.
Lan telefon düşüyordu. Ay. İyi misin? Arkadaşlar hayır tip böyle.
<laughs> Ay.
Ayaklar böyle mikrop. Hayır iyi misin? Abi yürüyemiyorum diye yürüyor yarım saat.
Şu an yürümeye başladım ama. Ay. Az bakayım ne olmuş.
Bak da bir şey olmaz ki. Aha arkadaşlar yarası.
<laughs> Çok büyük bir yara var.
Çok güzel bir şey var. Bakın çok büyük yara var.
Burada, burası daha çok acıdı. Çok kötü olmuş.
Ne?
Olamaz.
Oha! Arkadaşlar çok fena kanıyor. Çabuk hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Aa, koşamıyorum.
Oğlum oraya arkadaşlar şu ize bakın, ize. Şuradaki izi görüyor musunuz? O Ayrış'ın yaptığı iz kayarak.
Hangi?
Bak şu.
Bak bu bir selfie alalım hadi. Selfie çektim.
Hadi gel.
Aynen dünyası.
İyi ki de çalılarda kokmamışım he.
O zaman hayır, çalıda pusan bir öküz bunlar. Sahilde ne yazayım? Sahilde kardeşimle geziyoruz, tamam mı?
Tamam.
Videosu. Sahilde kardeşimle geziyoruz. Gel biraz da böyle gidelim.
Nasıl böyle?
Yok şöyle bak şimdi böyle böyle böyle. Ya gelsene yanıma, seni de görsün.
Hadi biraz bu tarafa gidelim. Arkadaşlar denize göstereyim.
La denizi niye gösteriyorsun? Denizi görüyor ki millet.
Olsun olsun.
Arkadaşlar bakın burası denizmiş. Hayır dedi. Çok güzel bir deniz.
Evet. Bakın dünyada hiç görmeyin. Adı Deniz'dir.
Arkadaşlar gözükmüyor. Flash açmayı unuttum.
Adı Deniz'dir.
Açayım mı?
Tamam mı arkadaşlar?
Aa biri bize lamba yaktı. Tüh gitti.
Adı Deniz'dir.
Adı Deniz. Çok güzel. Hayır çok mantıklı şeyler söylüyor.
Evet. Evet.
Şurama geçti de seni de görsünler. Geç.
Hiç kimse bilmiyordu. Sadece ben öğrendim.
Evet sen biliyordun çünkü.
Evet, sadece ben biliyordum.
Çünkü sen bir prosun. Çünkü ben bir videocuyum.
Evet.
Oh ayağım.
Bu da sana ders olsun.
Ne geliyor lan? Aa köpek.
Gel. Gel.
Köpeği çekelim. Gel.
Gel.
Aa duymuyor beni.
Gel.
Neyse biz yolumuza devam edelim.
Gel. Gel. Gel.
Gitsene yana seni öpsün.
Hayır be.
Ya git git. Oha. Bak burası bak ne yazıyor?
İleride bir tane daha köpek var.
Ali Baran. Abi. Bakın arkadaşlar.
A Ali oluyor bu arada. Bak şurada bir tane büyük bir köpek var. Bak bak orada büyük köpek var.
Ay.
Gel.
Hayır kaçma. Arkadaşlar hayır takip ediyoruz. Ya ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun? Allah kendimi büyüttüm. Hayır bir koş da görelim boyunu dur. Arkadaşlar kaçıyor. Hayır kaçma. Haydi gel geri gel. Hayır geri gel. Koş. Hayır bu videoyu izlemen lazım. Çünkü var ya çok güzel bir şey yaptım bak. Ge geç şuraya bir daha yapacağım. Da dur. Git. Hayır çok büyük oluyorsun. Tamam geri gel. Hayır şu an seni... Hadi hadi. Arkadaşlar kamera çok ağır. Hayır kocaman yüzün oluyor. Hayır hayır kocaman yüzün var. Saksana bu. Bana...
Gel seni çok büyük.
Kameraya bak, kameraya bak. <laughs> Kameraya bak. Kameraya bak. Like ne yapsınlar? Like atsınlar, abone mi olsunlar? Hangisi?
Like atsınlar.
Başka?
Abone de olsunlar.
Arkadaşlar like atmayacakmışız.
Zil butonuna da basın, sizi seviyorum.
Bak ayrıca kaç like atsınlar? Çok, biraz ya ama az daha düşük söyle.
Ha, yirmi ben. <laughs>
yirmi öyle binleri falan çıkma. Yüzlere de çıkma. Çok söyleme dur.
iki yüz.
Aha yüz de demedik. Ya şöyle ondan ve on veya yirmiden aşağı söyle. on beş, on beşe geçmek yok. Bak ben on beş dedim diye on beş söyleme.
Geçmek yok.
Bak. Bin like gelsin diyorum.
Ya hayır şöyle bir şey demedim. onla on beşi geçmek yok.
Hmm, hmm. On, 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 on.
Kendine bak. Kendine bak.
On arkadaşlar. On bir.
Arkadaşlar hayır şu an dedi. Buraya bak. Göster. Göster. on like'ı göster.
On like, on, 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 on bir like.
Arkadaşlar on like gelecekmiş bu videoya. Arkadaşlar bu video böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hayır on like geçince facecam'imi açacağım. Aa, facecam'imi gördünüz zaten. Arkadaşlar bu video on like geçsin, abone olun. Görüşürüz.